Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle sıfırdan bir AYT kampına başlayacağız. 20 Şubat'ta başlayacak bu kampımız. 20 Şubat'ta başlayacak ve sınava kadar bütün konuları güzel bir şekilde yaklaşık 2 ay veya 3 ay sürecek olan bir kamp bu. Haftada 6 saat veya 7 saat veya duruma göre 8 saat ders yapılacak. Zoom üzerinden online olarak dersimize başlayacağız. Gelecek hafta pazar günü itibariyle dersimize başlayacağız arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde bütün AYT konularını sizlere hem soru çözümünü hem konu anlatımını güzel bir şekilde yapacağız. Ve amacımız 13 soruda 12 veya 13 tane net yaptırmak olacak arkadaşlar. Eğer siz de kampımıza katılmak isterseniz bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Direkt olarak Instagram'dan DM'den ulaşabilirsiniz veya senanlathocam0@gmail adresinden de direkt olarak bizlere mail atabilirsiniz eğer Instagram kullanmıyorsanız. Kampımız ücretli. Baştan onu söyleyelim. Yalnız ücreti sizi yoracak bir ücret değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ücreti öğrenmek istiyorsanız da direkt olarak bize Instagram'dan da yazabilirsiniz. Dediğim gibi haftada minimum 6-7 saat şeklinde ders yapılacak ve bütün konular güzel bir şekilde kafanıza sokulacak. Ha şunu da söyleyeyim. Zaten kampıma katılacak yaklaşık olarak 30 tane arkadaş mevcut şu anda. TYT kampından AYT kampına geçecekler. Yani maksimum alacağım öğrenci sayım 55 olacak arkadaşlar. O yüzden 25 kişilik kontenjanımız var. Baştan söyleyeyim. Bir an önce katılırsan direkt olarak onun yerinde sen alırsın. Vallahi amacımız dediğim gibi AYT'de 12'de 13, işte 13 soruda 12 veya 13'te 13 yaptırmak için elimizden ne geliyorsa hepsi yapılacak. Soru çözümleri olacak, konu anlatımları olacak, PDF'ler paylaşılacak. Yani sizler için muazzam bir kamp dönemi olacak arkadaşlar. Katılmak isteyenler dediğim gibi bir an önce hemen bizlere DM'den ve mail üzerinden ulaşmaya çalışsınlar. Ayın 20'sinde de akşam saat 4'te de kampımızı başlatacağız arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.